Galatasaray'da ara transfer dönemi çalışmaları devam ederken, kadroda düşünülmeyen Yusuf Demir cephesinde dikkat çeken bir gelişme yaşandı. Genç oyuncunun, sarı kırmızılı yönetimle yaptığı görüşmede şaşırtan bir talep ilettiği öğrenildi. Talebi şaşırttı. Galatasaray'ın gözden çıkardığı ve devre arasında yolları ayırmak istediği 22 yaşındaki Yusuf Demir'in, sarı kırmızılı kulüpten fesih bedeli talep ettiği öğrenildi. Yönetim istemiyor, yönetim cephesi ise fesih bedeli ödemeye sıcak bakmıyor. Bu nedenle taraflar arasındaki görüşmelerin bir süre daha devam etmesi bekleniyor. Anlaşmazlığın çözümü için müzakerelerin sürdüğü ifade ediliyor. 6 milyon avro bedel ile gelmişti Galatasaray, Yusuf Demir'i kadrosuna 6 milyon euro bonservis bedeliyle katmıştı. Yaşanan bu gelişmeler, devre arası transfer döneminde sarı kırmızılıların nasıl bir yol izleyeceği konusunda soru işaretleri oluşturdu.